Arkadaşlar merhaba. Şimdi yerli çeşit bir domates dikeceğiz birlikte. Bunu pet şişeyle dikiyorum. Bugün Haziran on dört olması gerek. Diğer domateslerimiz büyüdü. Ancak bunları da dikeceğiz. Kalanlar olmuş şu. Bunlar da büyür. Şimdi beş veya on litrelik pet şişe. İkisini de kullanabiliriz. Bu on litrelik. Şişenin gidebileceği kadar bir çukur açıyoruz. yirmi yirmi beş santim derinliğinde. Bu yerli tohum çok eski bir çeşit. Her türlü şartta yetişir. Ve güzel de verim olur. Lezzeti de farklı olur. Evet, şişemiz giriyor. Bunu toprak altından sulama sistemiyle yapacağız. Şimdi bunu yazın diktiğimiz için, sıcak havalarda diktiğimiz için üçüncü boğumdan açıyorum delikleri. dört tane delik açacağım çevresine. Çünkü havalar bayağı ısındı. Tamamen dipten sulaması gerek bunun. Diğer videolarda var, üstten açıyorduk, onu açmıyoruz. Bunda hava sıcak, suyun çok daha uzun gitmesi gerek. Delikler toprağın en az beş altı santim altında kalıyor. Otları almak gerek ya, sonradan bayağı problem oluyor.
Şişemizi diktik. Şimdi domateslerimiz için hafif sulayalım şöyle. Dikeceğimiz yeri. üç dört santim şişenin yakınında. Dibini sulayalım ki iyice otursun. Bastırmaya gerek yok bunda. Zaten köklü bunlar. Canlanmış. Diğerini de dikelim. Diğer tarafa. Diplerini kapatalım ki kurumasın. Şişemizi suyla dolduruyoruz şimdi.
Şimdi bu su hızla akacak. Deliklerden yanları ve dibi sulayacak. Toprak sulanacak. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş akıyor. İçinde iki litreye yakın bir su kalacak. Bu su sıcak havalarda dışarı ve içeri sıcaklığı farklı olunca şişenin buharlaşarak su damlacıkları oluşturacak. Su damlacıkları veya buhar deliklerden geçerek bitkimizi uzun süre besleyecek. Şimdi bunun içine biraz da şu burada otlar çürümüş. Bundan atalım. Dipten çalışırsın. Bunda her türlü mikroorganizma var toprakta olan. Su yoluyla altlara da geçsin. Bu kadar yeter. Bu toprağı çalıştırır. Şimdi e, havalar sıcak. Normalde buna hiç su vermesek büyüyordu. üç dört gün bir su, sonra hafif bir su vereceğiz demlikte dibine. E, onuncu gün bir daha vereceğiz. Ondan sonra gerek yok. Çiçek açana kadar bekleyeceğiz şişemizi doldurup tekrar. Bu sudan yüzde doksan civarı tasarruf yapıyor. Çok az suyla yetişiyor. Toprak altından suluyor. Bitki iyi gelişiyor. Su çok derinlere ve yanlara yayılıyor bunda toprak altından. Bitki kökleri de onu takip ediyor. Ve gerekli besini buluyor. Bunda gübreye gerek yok, ilaca gerek yok. Fazla sulama yapılmadığı için bu şekilde yetişiyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.